Rishi. Rishi, lütfen aç gözünü. Rishi aç gözünü. Bak kim geldi, Rishi Tanucanlı. Rishi aç gözlerini lütfen. Rishi aç gözlerini. Bak. Bak eğer gözlerini açmazsan seninle bir daha asla konuşmayacağım. Seni sonsuza kadar terk edeceğim. Bir daha asla geri dönmeyeceğim. Aç gözlerini Rishi lütfen. Rishi, Rishi ne olur. Sana bir şey olmadı. İyisin sen. Rishi, Rishi.
Tanuca. Biliyordum. Geleceğini biliyordum.
Bak Tanucan burada. Sana bir şey olmayacak. Rishi. Rishi aç gözlerini. Lütfen aç gözlerini. Tanrı aşkına Rishi aç gözlerini. Ne olur aç lütfen aç. Kimse yok mu? Lütfen yardım edin. Seni hastaneye götüreceğim Rishi. Sana bir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Seni hemen hastaneye götüreceğim.
Gitti.
Artık hiç fark etmez. Bırak gitsin. Hiç sorun değil.
Nasıl bırakabilirim? Pederin dedikleri doğruymuş. Tanuca'nın benimle asla evlenmeyeceği, yıldızlarımız, geleceğimizin olmadığı doğruymuş. Hepsi doğruymuş. Hepsi benim hatam. Mayra söylemişti. Tanuca düğünde seni bırakıp gider demişti. Rishi bile nikahta yalnız olacağımı söyledi. Ne yaptım ben bilmiyorum. O kadar kötü müyüm ki? Benden neden ayrıldı? Ben neden böyle bir şey yaşadım? Neden? Neden beni bırakıp gitti? Ben çok kötü biri miyim?
Sen kötü değilsin.
Gel.
Kötü biri değilsin. Hatta çok iyisin. Ama bunun iyilikle kötülükle hiçbir ilgisi yok. Aşkla ilgili. Bir anla ya da yılla ilgisi yok. Ruhla ilgisi var. Abişek, Tanuca ile Rishi iki bedende tek can. Tanuca Rishi'yi çok seviyor. Hatta Rishi uğruna bütün dünyayı gözünü kırpmadan feda eder o.
Onlar birbirleri için yaratılmış. Aşkları bir fırtına gibi. Bir kere, bir kere başladı mı kaç kalbi, kaç hayatı etkileyeceğini tahmin bile edemeyiz. İnan bana senin için gerçekten çok üzgünüm. Ama Tanuca'nın gittiği yer onun olması gereken yerdi. Ve bana sorarsan onu burada beklemenin hiçbir anlamı yok. Aslında hiçbirimiz burada kalmak istemiyorduk. Burada olmamızın tek sebebi Tanuca'yı düşünmemiz. Şimdi lütfen Tanuca ve tüm ailesine saygı göster lütfen. Bırak Tanuca ve Rishi gitsinler.
Bir dakika. Rishi Tanuca'yı eve getirdiğinde bana bir iyilik yapar mısın?
Tabii, neden olmasın?
Ona asla söyleyemeyeceğim bir şeyi söylemeni istiyorum. Abhishek Kurana onu çok seviyor. Ama o mutluysa ben de mutluyum. Teşekkür ederim.
Bu Bay Bedi. Bay Bedi'ye ne oldu? Neden bu durumda?
Bir kaza geçirdi. Onu bulduğumda böyle baygındı. İyileştirin doktor, ne olur.
Merak etmeyin, tedavisine hemen başlayacağım.
Bir kere, sadece bir kere benimle olmak istediğini söyle. O zaman ölümle bile savaşırım.
Ben yanındayım Rishi. Sana bir şey olmayacak.
Siz burada bekleyin. İçeri alın onu.
Lütfen doktor, içeri girmeme izin verin.
Üzgünüm, siz burada bekleyin. Biz onunla ilgileneceğiz.
Hanımefendi, ben artık gideyim.
Yardım için sağ ol. Teşekkür ederim.
Sorun değil, her şey yoluna girecek. Siz merak etmeyin.
Bak bu kına, bu tören, her şeyi bırakmanı istiyorum. Benim dünyama geri dön. Ben hepinizi çok üzdüm. Hatta kalbinizi kırdım. Aslında öyle bir niyetim yoktu. Peki ben... Tamam, ben gidiyorum. Sonsuza kadar gidiyorum. Ben seni çok sevdim. Çok sevdim Tanuca. Ama artık Rishi Singh ve Tanuca'nın aşk hikayesi bitti.
Abişek, ne yapıyorsun oğlum? Misafirler aşağıda seni bekliyor. Gitsinler mi beklesinler mi bilemediler.
Baba, annemi buralarda gördün mü acaba?
O yok kızım. Demek istediğim bir yere gitti. Bekleme. O sonra gelecek, tamam mı?
Evet, onun ben de farkındayım ama nereye gitti diyorum.
Natasha, burada mısın? Her yerde seni arıyordum. Gel hadi aşağı inelim canım.
Mayra, ne kadar kaba birisin sen. Görmüyor musun? Burada babamla konuşuyorum. Peki biliyor musun Bay Yakışıklı nereye gitti?
O da kendi evinde.
Gerçekten mi? Bay Yakışıklı beni evine götüreceğine söz vermişti. Ama giderken beni yanına almadı. Ama ona gerçekten kırıldım. Çok ayıp etti. Baba, sen ağlıyor musun yoksa?
Prenses.
Ne oldu baba?
Bir şey yok. Prenses. Ağlamıyorum prenses. Sadece gözlerim biraz...
Sanırım gözüne bir şey kaçtığı için oldu, değil mi? Seni istemeden ağlattı. Olsun, hiç merak etme. Ben şimdi gözlerine üflerim ve hemen iyi olursun. Böyle üflersem gözünün acısı geçer.
Ah, prenses. Baban seni çok seviyor kızım. Beni sakın bırakma, olur mu? Beni sakın bırakma. Ah, bak prenses, gözüme giren şey sayende çıktı, gördün mü? Bak şimdi çok iyiyim. Bak artık boks bile yapabilirim. <laughs> Teşekkür ederim prenses.
Ama eminsin değil mi? Eğer annem geri dönmezse Bay Yakışıklı'nın evine gidip onu alabilir miyim? Yaşasın! Mayra, hadi gidelim.
Hı hı, gidelim hadi. Gel.
Natasha da beni bırakacak. Bugüne kadar Tanuca'ya onu ne kadar sevdiğimi söylemeyi başaramadım. Sadece onun mutlu olduğunu görmek istedim. Natasha ile ilgili can sıkacak durumlardan onu hep uzak tutmaya çalıştım. Ama şimdi o bile beni terk edip gidiyor. Bunu neden yaşıyorum ben? <laughs>
Abişek, toparla kendini. Her şey yoluna girecek oğlum.
Hanımefendi, şimdi içeri giremezsiniz. Hasta henüz kendine gelmedi.
Hayır, gelmiş olmalı. İçeri gidip bakın, uyanmıştır.
Üzgünüm, doktor uyanmasına hala zaman olduğunu söyledi. O zamana kadar içeri giremezsiniz.
Beni anlamıyorsunuz. Bilinci yerine geldi diyorum.
Hayır, doktorun talimatı bu şekilde.
Neden beni dinlemiyorsunuz? İçeri girip bakın lütfen.
Tamam peki. Şimdi içeri girip durumunu kontrol edeceğim. Ama girmeden nasıl bildi? Hasta uyanmış. Çok garip. Ben doktoru çağırmaya gidiyorum.
Tanuca. Ben iyiyim. Şimdi çok iyiyim.
O kadar korktum ki. Tahmin bile edemezsin.
Korktuğunu duymak güzel. Şükürler olsun. Çünkü sen benim için korkmasaydın orada halim ne olurdu hiç bilmiyorum.
Ay, lütfen böyle şeyler söyleme.
Artık dinlenmesi gerek. Hasta zaten çok büyük bir stres yaşadı. Konuşacak durumda değil şu an. İzin verin şimdi dinlensin. Hadi dışarı çıkın lütfen.
Tanuca, ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Bırak elimi.
Ama neden?
Rishi'ye gitmem gerek.
Ne?
Abhishek, bırak elimi.
Abişek, şimdi ne yapalım oğlum?
Tanuca'nın istediği gibi yapacağız. Misafirleri geri göndereceğim. Kına töreni olmayacağına göre kalmalarına gerek yok. Sonuçta Tanuca'yı geri alamıyorum. Bu yüzden ne olacaksa olsun artık. Üzgünüm. Affedersiniz. Sizlere bir şey söylemek istiyorum. Az önce olanların sebebini eminim hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ne olduğunu, neden olduğunu. Belki artık <sighs> bu kına töreni de, bu nikah da gerçekleşmeyecek. Ama söylemem gereken bir şey var. Hepiniz Tanuca'nın beni nasıl bırakıp gidebildiğini merak ediyorsunuzdur. Lütfen. Onun hakkında yanlış şeyler düşünmeyin. O çok, çok iyi bir kız. Gitmek için haklı sebepleri olmalı. Mutlaka vardır. Ben ona layık olduğumu zannetmiyorum hiç. Eminim bir sebebi vardır.
Kim demiş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.